Evet, Gizli Ekürü kanalı takipçileri, hepinize sevgiler, saygılar. Ee, bugünkü Mustafa abimizin Bursa şovundan sonra e, inşallah yarın da Antalya'da biz elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Ee, Antalya programını üstlendik. dokuz koşulu bir program var. Şimdi değerli dostlar, yani değinmeden geçemeyeceğim. Altılı yirmi bir küsür milyar veriyor. Bursa ikinci altılısı, yani Mustafa abimizin verdiği tekler birinci altılıya da tekamül ediyor. Zaten ilk üç ayak favori geldi. Yani böyle değerli insanları üzmeyelim, kaybetmeyelim. Yani bir de ilk iki ayak, ikinci altının ilk iki ayağı banko veriyor. Ee, bir tanesi en kalabalık koşu. Ee, yani bu tekleri babası oğluna vermez. O nedenle e, bu güzel abimizi e, üzmeyelim, yormayalım, kıymetini bilelim. Şimdi Antalya programına gelecek olursak Antalya'ya satış iki bir koşuyla başlıyoruz. Şimdi değerli dostlar, ben buraya banko ile başlamak istiyorum. Ee, her ne kadar e, biraz takıntım <laughs> olsa da <laughs> bir arkadaşımızın dediği gibi aslında takıntı değil, başıma e, gelen sonuçlardan sonra yani böyle bir izlenime ulaştım. Yani bana iyi gelmiyor. Bir herkesin bir şans olayı vardır. Yani ne zaman Mustafa Çiçek kardeşimi e, favoriyken tek yazsam yani on yarışın dokuzunda beni yatırmıştır. Ama yarın bu korkumu yenmek istiyorum. Çünkü yanına yazmaya at bulamadım. Yani yok. Bu bir. İkincisi yani son yarışı çok rahat kazandı. Uzak kazandı. İzmir'den geliyor. Mustafa ile birde bir yaptı. Ben e, açıkçası yarın Mustafa'dan da bir çıkış bekliyorum. Durgunluğunu bozmasını bekliyorum. Ee, bize Antalya'ya, yani şimdi ben buraya üç numaralı Brilante yani bankom olacak birinci altılıda. Yani bu ismin yanına at yazmaya kalksam ben burayı kapamam lazım. Ya açıkçası bu atlar içinde de e, geçebilecek bir isim ben göremiyorum. Yok, bulamadım. Çalışmasını, çalışmalarını, galoplarını, her şeyini değerlendirdim. Yok. Ben de çıkmadı. Onun için kapamaktansa ilk ayaktan korkumu yenip şansımı denemek istiyorum. Ee, ilk ayaktan üç numaralı Brilante bankosuyla Antalya programına e, giriş yapacağız. Şimdi e, değerli dostlar, geldik ikinci koşuya. İkinci koşuda üç yukarı İngilizler handikap on altı bir yarışla karşı karşıyayız. Burada da benim size ön planda önereceğim isim Son yarışıyla formda olduğunu belli eden Ribando olacak. Galopların çalışmasını çok beğendim. Ali Yıldız gibi bir isim binmiş. Favori olmayı hak ediyor. Fakat burada iki tane ben size rakip önereceğim. Ee, birincisi İzmir'de zamanında üst düzey yarışlar koşmuş olan, yani Total Sur'a aldanmayın arkadaşlar. Uğur Temur da binmiş. Ee, Uğur Temur'u artık kolay kolay böyle şansı az olan atlara bindirmeniz e, zor olur. Yani Uğur Temur da burada binmiş. Baba Selim'den bahsediyorum size. Baba Selim'in de idmanları bayağı bir düzelme var. Baba Selim burada tatlı bir sürpriz yapabilir. Son olarak da Muhammed Mir Bilgin İdaresi'nde Anator Prez diyeceğim. Yani bir dolu bir boş yapıyor. Muhammed üstünde göz ardı etmeye gelmez. Bu koşuyu da birinci altının ikinci ayağında dört, iki ve altı sıralamasıyla geçeceğiz. Geldik birinci altının üçüncü ayağı. Üçüncü koşu şartlı beş bir yarış karşımıza çıkıyor. Yani burada şimdi değerli dostlar, burada üst düzey yarış koşan aslında tek bir isim var. My Boy Tomo. Ama yani My Boy Tomo'nun bana sorarsanız bin dört yüzden yani bin dört yüz bir metresi sıkıntı. Bana göre mesafe limitleri olan bir isim. Kalitesine hiçbir diyecek sözüm yok. My Boy Tomo'nun. Ama benim burada size ilk defa sentetikte koşacak olmasına rağmen üç numaralı King Devil'i ben size Kadir Tokaçoğlu idaresinde favori olarak öneriyorum. Zaten Kadir abinin bize bir borcu var. Son Kocaeli'de bizi ters köşe yaptı. Belki de antrenör o gün için öyle ikiye yatmasını, üçe yatmasını belki söylemiş de olabilir. Kadir'e de pek bir şey demek istemiyorum. Kadir orada numarayı vermese hiçbir şekilde o atlara geçilmez. Bunu da tekrar üstüne basarak söyleyeyim yeri gelmişken. üç numaralı King Devil favorim. Sentetiği yapacağını da inanıyorum. Ee, iki tane rakip önereceğim. Yani burada kalite bazlı olarak beş numaralı Zipper West ve bir numaralı My Boy Tomo rakipleri olur. Buradaki sıralamamızda üç, beş ve bir olacak. Evet, şimdi geldik can alıcı koşulara. İkinci altılının başlangıcına değerli arkadaşlar. Şimdi burada güzel isimlerim var. Burada işte e, heyecanlanmaya başlıyorum. Burada e, size ön planda üç tane isim önereceğim. Bu üç ismi ayırmadan yazın değerli arkadaşlar, değerli dostlar, değerli yarışseverler. Bu üç ismi ayırmamanızı tavsiye ediyorum. Bunlardan ilki favorim. Zamanında annesinin bana Ankara'da çok ekmek yedirdiği, Öz babasının Bursa'da kazandığı yarışta bir çuval para aldırdığı dokuz numaralı Yengiz olacak. Arkadaşlar dokuz numaralı Yengiz ve sekiz numaralı Nazlı çocuğun itmanlarını çok beğendim. Böyle sanki İzmir'de kordon boyunda gezer gibi idman yapıyorlar. O kadar keyifliler, o kadar böyle o ön ayaklarını bir atışı var, bir kafasını böyle kaldırıp böyle bir bakınması var. Özellikle ilk önce dokuz numara Yengiz ve sekiz numaralı Nazlı Çocuk. Özellikle bu iki ismi ilk önce kuponlarınıza yazın. Daha sonra bir numaralı Adapınar ilave edin. Yani dokuz Yengiz, sekiz Nazlı Çocuk ve bir numaralı Adapınar. Bu üç isim bir kere kuponunuzda olsun değerli dostlar. Benim size şiddetle tavsiyem. Daha sonra yani orta ve büyük ölçekli kuponlara e, büyük ihtimal plasa ve favori hanelerinde çıkacak olan sırasıyla e, dört, iki ve üç numaralı safkanları önerip e, bu koşuyu kazasız belasız geçmeye düşünüyorum. Kazamız mübarek olsun. Evet, şimdi yine bana sorarsanız kilit koşulardan bir koşuya geldik. Günün bence kilit koşuları e, maiden koşular. Şimdi değerli arkadaşlar, burada şimdi King Fatih'in bin iki yüzde yaptığı çok süper bir derecesi var. altmış bir kiloyla zannedersem Ayhan biniyordu o gün. E, yani King Fatih favori olmayı hak ediyor. Hiçbir lafım yok. Yani King Fatih'i burada kuponuna tek yazan adama muhalefet etmem. Fakat şimdi arkadaşlar ben burada yani gözüm cazip isim arıyor. Ben bu kalabalık ayaklarda, beşli bahis olan yerde yani sürpriz aramayacaksam nerede arayacağım? Benim mantığım genelde bu şekilde işler. O nedenle e, ben kendi oyun stilim olarak ben King Fatih'e rakipler e, önereceğim. Ama King Fatih'i tek yazana hiçbir laf e, söz etmem. Bunu baştan söyleyeyim. Şimdi King Fatih e, favorimiz ve alternatif tekimiz olmakla beraber size burada bir isimden bahsedeceğim arkadaşlar. Burada e, İsmail Akın zannedersem çocuğun ismi İsmail, e, olma İsmail mi İbrahim mi? Akın diye bir kardeşimiz. on iki numaralı Small Princess, General Kuas yavrusu. Şimdi arkadaşlar kır bir isim. Özellikle zaten ben kısa ve orta mesafelerde kır atlardan çok korkarım. Çocuk kendi çalıştırmış kardeşimiz. Yani e, dereden de bir e, aprov çaprazlaması var. Ayak seriliği de almış olabilir. E, bir tane e, e, yani özellikle bir tane galobunu izledim, çok hoşuma gitti. Son yarışında bir altıncılık falan böyle hafiften hani e, sanki göz kırparcasına. Yani bir numarayı tek yazmayacaklar.
Burada sürpriz arayan değerli arkadaşlara ilk önde sürpriz hanesinden on iki numaralı Small Prenses'i önereceğim. Daha sonra üç numaralı Asilkom Mustafa Çiçek üzerinde iki kulvardan çıkacak avantajlı e, ikinci rakip. Daha sonra Kürşat Yılmaz idaresinde iki numaralı Mert abi. E, daha sonra e, Ali Yıldız idaresinde sekiz numarayı önereceğim. Ama burada aklımda kalmasın. Şimdi bugün e, yani Antalya'da Keleş Ekürüsü'ne ait iki isim var e, Maiden'de benim gördüğüm kadarıyla. Birine Serkan Yıldız, e, birine de Görkem Özçelik deklar olmuş. E, on üç numaralı e, Temptress. Onu da ilave edelim derim. Şimdi sıralamamız nasıl oldu değerli arkadaşlar bu koşuda? E, King Fatih alternatif tekimiz, e, at yazmak isteyenlere rakip olarak öncelikli olarak on iki numaralı Small Princess, daha sonra üç numaralı Asilkom, iki numaralı Mert abi, sekiz numaralı Kızterna Basilika ve on üç numaralı Temptress olacak. Birinci altılının son ayağına e, geldik. E, İkinci altılının da üçüncü ayağı olacak değerli dostlar. Burada size ben e, yine bir alternatif banko önereceğim. Yani bu alternatif bankoları önermemdeki neden? E, yani ilk ayaktan ben yapmayayım arkadaş, madem sana da iyi gelmiyor <laughs> Mustafa Çiçek kardeşim diyenler olursa, ilk ayağa at yazmak isteyen olursa bu alternatif tekleri kullanabilmeniz için. Yoksa ben e, kendi oyunuma aynı bu şekilde verdiğim gibi e, yatıracağım. Kendimle yatıracağım yani. Velhasıl kelam bu koşuya geldiğimizde Ankara ve Alana'da e, bana göre bu gruptan fersah fersah üstün isimlerle mücadele etmiş, e, savaş vermiş. Cihan'a Bedel burada bence favori olmayı hak ediyor. E, yarış gördü. Muhammed Mir Bilgin deklare oldu. Kazanmaya çok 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 yakın. Oyunu son ayağa, birinci altılının son ayağına taşımak isteyen değerli dostlar veya küçük misli oyun yapan değerli dostlar Cihan'a Bedel'i gönül rahatlığıyla tek olarak kullanabilir. Ama geniş oynayanlara ilk ayaktan da şansımız yaver gidip brillanteyi getirirsek birinci altılıda son ayakta bir kazaya belaya uğramamak için veya daha rahat yarış izlemek için üç tane rakip önereceğim. Bunlardan ilki son yarışında güzel bir yarış kazanan yine Mustafa Çiçek idaresinde altı numaralı Kutadgu, dokuz numaralı Hoşgör Burak Akçay idaresinde. Ve Burak Akçay için şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Burak Akçay, işte Gökhan Yıldız, Berkant Çığla, bu isimler yarış kazandığı gün altılı para verir. Ee, size de ufaktan bir uyandırma yapayım. Ee, dokuz numaralı Hoşgör ve son olarak da bir numaralı Yeksira ağır kilosuna rağmen e, rakipleri olur. dört numaralı Cihan'a Bedel'in, ama Cihan'a Bedel bana sorarsanız çok önde. Burada birinci altılıyı e, sonlandırdık. Şimdi e, geldik ikinci altılıdaki bankomuza. E, aslında son ayağı mı tek yazayım, buraya mı tek yazayım diye çok düşündüm. E, yani tek önereyim diye. Fakat yalnızca sentetikte tek yarış kazanan isim olması itibariyle ve tek kısrak e, Mehmet Kaya'ya da güvenerek Mehmet burada çiviyi vurur, çiviler diyorum. E, Continuous'u size banko olarak öneriyorum. Aslında bende tek rakibi çıkıyor. O da Dabbe ama sentetikte birinciliği olmadığı için, e, hatta ikinciliği bile olmadığı için e, ben Mehmet Kaya'nın kurnazlığıyla, e, Continuous'un da kalitesiyle bu yarışı kazanacağını düşünüyorum. İkinci altılıda size banko olarak bir numaralı Continuous'u öneririm. Günün sekizinci koşusu zor bir koşu. E, şartlı on dokuz. Maiden'dan bir türlü çıkamayan isimlerin koşusuna geldik. Şimdi arkadaşlar bankomuzu da sağ salim geçtikten sonra inşallah hedefe ulaşmamız için son iki ayağımız kalıyor. Şartlı on dokuz e, bir koşu. Tabelaya beşinci ayak sekizinci koşu. E, dört yaşlı Araplar şartlı on dokuz. Yani meydanda e, debeleşen, cebelleşen, dönüp dolaşan isimler. E, burada yani kalkıp da gazoz kapağıyla oynanmadığı için bu oyun dört at, dört isimden size bahsedip burayı geçmeye çalışacağım. Yani elden bir şey gelmiyor. Burada e, favori hanesinden size idmanlarını düzenli yaptığı için burada düzenli idmanda gördüğüm tek isim olduğu için Saad'ın Hızı, bir baba mevlüt yavrusu. Bu ismi size favori hanesinden öğreneceğim. Daha sonra bir numaralı Koçerim, üç numaralı Tolgaş'a ve sentetik pistte e, fena yarışları olmayan beş numaralı Pınar Ağası'nı e, size önerip bu koşuyu geçtiğimiz takdirde son ayaktaki e, cazip isimlere e, özellikle bir isimden size bahsedeceğim. E, İnşallah e, bizi güldürmesi umuduyla e, geçeriz diye e, umut ediyorum. Şimdi gelelim son ayağımıza. E, şimdi burada arkadaşlar son ayağı eğer gördüğümüz takdirde kazasız belasız size buradan önereceğim alternatif tek deli gibi tuttuğum bir Kırım'ın Tatar yavrusu bir kulvardan çıkacak Meydanında dönüp dolaşıp bir çuval yarış gören bu isimler yanında taptaze kanla annesinin Ankara pistinde A üç yarış koşmuşluğu bulunan, kısa vade yarış kazanmışlığı bulunan Söğüt idaresinde Infinish'i size alternatif banko olarak sunuyorum değerli arkadaşlar. Bu isim güneş yüzü görmemiş bir isim. Yarın inşallah e, beni mahcup etmez. İlk yarış olmasına rağmen ben bu ismin idmanlarının hepsini teker teker açtım, izledim. Ayağını seri bir isim olarak gördüm. Canlı bir isim olarak gördüm. Kulvar avantajı da var. Söğüt de iyi binerse bu isim ya kazanır ya ikinci olur diye düşünüyorum. Ee, sağlıklı bir çıkış yapması halinde kulvarından ben bu yarışı kazanmasını bekliyorum. Çok açık ve net olarak. Ee, yani biliyorsunuz değerli dostlar, bizde e, öyle bir sıfır beşe koşan isimler pek ön planda olmuyor. E, adrenalin isteyen, e, para isteyen, ben çocuğumu evlendireceğim, kına gecesi yapacağım, çeyiz düzeceğim diyenler iki numaralı Infinish'i kuponlarına tek yazsınlar. Ondan sonra ellerini açıp Dubai'ye başlasınlar. İki tane rakip önereceğim ben. Bunlardan ilki e, Görkem Özçelik idaresinde Keleşek yöresine ait bir yarış görüp ikincilikle ayrılan doksan beş gün arası olan on üç numaralı Tail to Taylor. Yani onun da e, o ikinciliği yapmış olduğu ikinciliği, araya gitmeden önceki ikinciliği hoşuma gitti. E, ve son olarak da e, yine avantajlı olarak çıkacak ikinci kulvarı çekmiş buna Sadık Altay idaresinde bir Tizbey yavrusu Wings of Gold. iki numaralı Infinite'e rakip olarak bu iki ismi önereceğim. E, artık şans bizimle olsun. E, bahtımız şansımız açık olsun inşallah. Biraz da oyun, oyun şansı lazım e, değerli dostlar. E, biz elimizden geldiğince yüreğimizdeki sermayeyi kullanmaya çalıştık. E, hemen hemen dokuz koşunun beşinde altısında alternatif tek önermeye çalıştım. E, oyunu kısaltmak isteyenler alternatif tekleri kullanıp oyunlarını dilediklerince, yani gönüllerine göre, bütçesine göre ayarlayabilirler. E, ama Tekrar etmek istiyorum. Küçük oyun yapanlar korkmasın. iki numara Infinish'le bir şanslarını denesinler. Ben bu ata çok inandım. Artık gerisi kısmet. Ee, sonuçta ata da biz bilmiyoruz. Ee, ata taktiği de biz vermiyoruz sahada. Ben gördüğümü burada siz değerli takipçilere iletiyorum. İnandığımı söylüyorum. Eğer siz de inanırsanız oynayın. Yok inanmazsınız. Kalem sizin elinizde. E, gönlünüzden geçeni kendi öncelikle zaten kendi e, tuttuğunuz, kendi bildiğiniz, kendi istediğiniz atı işaretleyin değerli dostlar. Ondan sonra bize kulak verin. Yeriniz kalırsa. Ben size öyle diyeyim. E, herkese bol şanslar diliyorum. Şans bizimle olsun.